Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve CarrefourSA ile birlikte devam edelim. CarrefourSA şirketimiz tarafında ise birlikte geçen haftalar itibariyle artık kritik bölgelerin yavaş yavaş aşağı kırılmaya başlandığını, zaten zayıf olan CarrefourSA'nın çünkü düşen bantlar devam etmekteydi biliyorsunuz ki yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük, iki yüz günlük teknik hareketli ortalamanın hepsinin altındaydı. Trendler negatife dönmüştü. R S I trendlerini bozmuştu. Düşen bandı tekrar geri girmeye başlamıştı. elli referansın altına inmişti derken bütün koşullar bozulmaya başlamıştı CarrefourSA'da. Bir de gitti şirket işte geçen e, hafta itibariyle bu yirmi sekiz Şubat itibariyle gitti. Hatırlarsanız ki hep anlattığımız doksan sekiz yüz iki bölgesini aşağıya bir kırdı. Sonuç itibariyle şirket başladı bozulmaya. Şu anda da kritik bölgelerinde yani artık iyice doksan iki görüyor musunuz? doksan sekiz bu kanal bölgesinin altına inmesi hiç iyi olmadı. Yani biz son yaklaşık olarak sekiz dokuz aydan beri CarrefourSA'da hep bu bölgenin üzerindeydik. Ama Şubat sonu itibariyle gitti bozdu bunları. Bak geldi döndü, geldi döndü, tekrar tekrar yaklaştı döndü, düştü döndü, bak tekrar tutundu. Hep bizi tutar korur kollar da bu fiyatlar. Ta ki Şubat ayının sonuna kadar. Bu yüzden Şubat ayını negatif kapatıp Mart ayına maalesef negatif başladık dememizin sebebi buydu. Peki yatırımcıya ne lazım? En kötü doksan dört lazım bak. doksan sekiz, yüz bunlar lazım. Yüzlerin üstüne atan CarrefourSA lazım ki bu kırdığımız şu bant var ya bak iki bin yirmi üçün Eylül, Ekim, Kasım'dan gelen şurada bir bant var ya sevgili dostlar, bak görüyor musunuz? Bak burada bir bant var. Bak şu kanalı görüyorsunuz. İşte bunu tekrar içine atabilelim. yüz lira bize bu yüzden lazım. Tekrar bunun içine geri girebilmek için artı bölgeye tekrar girebilmek ve tekrar yukarıdaki fiyatları az ya da çok fark etmez hızlı ya da yavaş konuşabilmek için bize doksan dörtlerin altında kalmayan, yüzlü fiyatların üstü kapatan kalan bunların üstüne geçen CarrefourSA şart, yoksa şirketlerden negatife döndü Şubat sonu itibariyle.
Eğer üstünde fiyatlayamaz ve kalamazsa yüzün altı kalan doksan dört üstü fiyatlayamayan CarrefourSA tahtanın çözülmesine, riskin aşağı doğru açılmasına, zayıf olan zaten iki yıldan beri, bir buçuk yıldan beri, iki yıldan beri zaten bir şey vermedi yatırımcıya. Zaten bir, bir buçuk yıldan beri düşen CarrefourSA'nın daha da zayıflamasına yol açarak düşüş yönlü eğilimler ile seksen yediye, seksen üçe ve yetmiş beşe kadar bir geri çekilme riskini ortaya çıkartabilir bilginize. O yüzden bunlar ortaya çıkmadan hemen bu işi kıvırmak ve doksan dört yüzden üstüne atmaya acilen ihtiyacımız var bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.